Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay ve çok tatlı olan lollipop süslerden yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere bu rengarenk ve çok güzel görünüyor. Ve böyle asma yeri de var. İsterseniz asabilirsiniz ya da böyle de kullanabilirsiniz. Bence çok tatlı hem de çok basit. Zaten yine sadece malzemelerimiz kağıtlar olacak. Başka bir şey gerek yok. Bir de tahta çubuk gerek ama isterseniz bunu da e, kağıttan ya da bir kalemdir, başka şeylerle de yapabilirsiniz. Hadi hazırsanız başlayalım. Bu arada kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Bu aralar e, her hafta iki tane video atıyorum. Yani genelde de atıyordum da günlerim biraz karıştı ama e, düzelttim. Çarşamba ve cumartesi günleri atacağım ve on sekiz sıfır sıfırdan sonra atıyorum. Yani tam on sekiz sıfır sıfırda yeni video yayında oluyor. Kaçırmayın, takipte kalın. Hadi malzemelerimizi saymakla başlayalım. Göstereceğim, hemen başlayacağız yapımına. Bu tatlı lollipopu yapmak için bu arada e, renkli yapmayacağım. Yılbaşı temalı yapacağım. Yani kırmızı beyaz, sadece kırmızı beyaz olacak. Burada kırmızı kağıdım ve A dört kağıdım var. Bir de renkli çubuk olarak da kırmızı çubuk kullanacağım. Siz isterseniz böyle ten rengi çubuklar da var. Renksiz çubuk. Onlardan da kullanabilirsiniz ama benim renkli çubuklarım vardı. O yüzden renkli kullanmak zorundayım. İsterseniz kalem de kullanabilirsiniz. Makas ve yapıştırıcı da yine var. Şimdi yapımına başlıyorum. Her e, renkten dört tane yuvarlak keseceğim. Yani mesela rengarenk yapacaksanız her birinden bir tane keseceksiniz ve dört tane olması gerek renkli kağıttan. A dört kağıdından da, yani beyazdan da tam dört tane olması gerek. Şimdi ikisinden de dört tane kesip geliyorum. Evet, tam dört tane beyaz, dört tane kırmızıdan kestim. Yapımı gerçekten çok basit ve çok <laughs> eğlenceli. İsterseniz rengarenk yapabilirsiniz. E, aralara beyaz da atabilirsiniz ya da onları da rengarenk yapabilirsiniz. Kendi seçiminize bağlı. Bir de kurdalesi için de renkli kağıt ya da normal A dört kağıdıyla da yapabilirsiniz. Şimdi bunlarla nasıl lollipop yapacağımı göstereceğim. Evet, şimdi bir tane beyaz ve bir tane kırmızı aldım. Şu şekilde üst üste koyarak gidiyoruz. Bir sarı, ay bir pardon, bir kırmızı, bir beyaz olarak devam ettiriyoruz. Evet, şimdi şöyle. Bu arada yuvarlaklarınızı güzel <laughs> kesin. Ben biraz yamuk kestim. Ama olsun, yine de idare eder. Ee, bunu yaparken gerçekten zorlandım ilk başta ama sonradan gerçekten alışıyorsunuz. Şöyle ve son beyazı da koyuyorum. Yuvarlağım, kırmızı yuvarlağımın altına şu beyazı geçireceğim.
Ve lollipop. Evet, lollipopumu yaptım güzelce. Görmüş olduğunuz üzere böyle olması gerekti. Evet, bir şey daha yapacağım. Şöyle yuvarlak kesmiştim. Biraz büyük. Ve bunu yapıştıracağım. Çünkü birbirlerinden ayrılmaması gerekiyor. Ama sonradan tekrar e, bunu yapıştırdıktan sonra yapıştıracağım. Çünkü birbirlerinden ayrılırlar ya da kayabilir. Modeli bozulabilir. Evet, şimdi bol bol yapıştırıcımı sürdüm. Ve ortasına yapıştırıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz üzere diğer tarafta zaten aynı şekilde. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar şu aralarını hareket ettirmeden hafif hafif yapıştırıcı süreceğim. Ve güzelce yapışacaklar. Hemen yapıştırıp geliyorum. Evet. Hepsini yapıştırdım birbirlerine. Şimdi çubuğumuza yapıştıracağız. Şu arka kısmına bolca yapıştırıcımızı sürüyorum. Evet, yapıştırıcımı sürdüm. Biraz daha yapıştıralım. Aa, arkadaşlar tepesini yapmayı unuttum. Şu e, asma kısmını hemen yapıp geliyorum. Evet, hemen yaptım. Bir şey, e, şerit kestim ve yapıştırdım. Şimdi çubuğumu da yapıştırıyorum ve lollipopumuz hazır. Sadece kurdalesi kaldı. Şimdi kurdalesini de yapma sıra. Sıra şimdi kurdalesini yapmakta. Güzelce yapıştırdım. Gerçekten bu daha güzel oldu sanki arkadaşlar. Bu renkli, bu da yılbaşı temalı oldu. Evet, lollipopumuzun kurdalesini yapmak için. Bu arada e, lollipop bayağı büyük olmuş. <laughs> Bu daha küçük olmuştu. Şimdi kurdalesini yapmak için kağıdımı ikiye katladım. Ve şöyle yaprak şeklinde şu şekilde kesiyorum. Bunları birleştirince çok güzel bir kurdale olacak. Evet, şimdi kenarlarına yapıştırıcı sürdüm. Şu uç kısımlarına güzelce yapıştırıyorum. Bu arada şuralarına boşluklar kalması gerek. Çünkü böyle üç boyutlu bir kurdale <laughs> oluyor. Evet, bunu da birleştiriyorum. Ve kurdalemiz hazır. Şimdi süsleyeceğim. Evet, bir şerit kestim kırmızı. Şimdi bunu güzelce ortasına yapıştırıyorum. Evet, döndüre döndüre yapıştırıyoruz. Ve şimdi kurdalemizin alt kısmını yapacağım. Yani şunun gibi. Evet, şimdi iki tane şöyle minik şeritler kestim ve yapıştıracağım bir tanesini arkasına şöyle çapraz bir şekilde yapıştırıyorum. Bakın, bence çok tatlı oluyor. Şimdi yerine yapıştırıp geliyorum. Evet, kurdalemin arkasına yapıştırıcı sürdüm ve yapıştırıyorum.
Bence çok şirin oldu arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı oldu. Bu da çok güzel oldu. Ben bunu da çok beğendim. Evet. Lollipopumuz bitti. Evet, bugün sizlerle birlikte bu tatlı lollipoplardan birisini yaptık. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.